Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni karakterimiz Emz'i alacağız. 8000 kupada açılıyordu ve ben de 8000 kupa oldum. Bundan sonra kupa kasmama da gerek kalmadı. Zaten kupa liginin bitmesine bir gün 15 saat kalmış. Dilerseniz direkt karakterimizi alalım bu şekilde. Ayrıca Brawl Pass'te 500 tane kart var yükseltilebilecek. Belki bunu Emz'e verebiliriz. Karakteri hiç denemedim. Önce bir alalım sizlerle. Öncelikle şunları açmamız gerekiyor tabii ki. Hızlı hızlı açalım. 50 altınımız varmış. Bunu alalım. Emzimizi bu şekilde alalım. Kupa yolu savaşlarımızı tamamlamış olduk. Bundan sonra kupa kasmama da gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi mega kutu var artık. Başka bir karakter yok. Seçelim yeni karakterimiz Emz'i. Yani zombi gibi birazcık tipi. <laughs> Neyse bir deneyelim isterseniz. Bir hesaplaşmaya girelim. Eğer beğenirsem 500 tane şeyi direkt buna vereceğim. Bu karakter yükseltme şeysi var Brawl Pass'te. Bakalım alabilecek miyiz? Bu zehir atıyor galiba. Hasarı fena değil. Toplu vurduğu için o da ayrı bir güzel tabi. Penny var. Onu alabilir miyiz acaba? 3700 canı var ama. Kaçtı bizde. Şöyle. Aa, dodge'layamadım. Neyse. Aa, robot geldi ya. Şansa bak. Robot onu alır. Ben de robotu alabilir miyim? Daha iki peri gitti mi? Yok, duruyor. Dur ben burada sıkışırım. Buradan kaçayım hemen. Güzel, oradaki peri ölecek. Salak kendi kendini öldürdü. Ben de şu yükleri toplayayım bir yandan. Aşırı hızlı bir karakter değilmiş. O yönü birazcık kötü. Çünkü ben hızlı böyle atağı seven şeyleri seviyorum. Atak böyle hızlı olanları seviyorum. Zehir artı zehir yapalım robota şöyle. Ultimiz de geldi ama onu rakibe kullanalım. Çünkü şurada bir tane Carl var. Rakibimiz sonuncu. 8 yükü var. Bizim şimdi 10 yükümüz olacak. Çok güzel, yardım ettiği için teşekkür ederim. Vur bir tane daha. Tamam. Evet, o yüklü. Bakalım ultisi nasıl bir şey. Onun da ultisi var. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Dur ultisini dediğim bakayım nasıl bir şey. Ultisi bir alan açıyor galiba. Tam anlamış değilim şu an. Bakalım ne yapıyor. Ha, adamı yavaşlattı. Bayağı bir yavaşlattı hem de. Neyse aldık. Ha, ultisi güzelmiş. Karakter de şöyle böyle yani. Benim sevdiğim tarzda bir karakter değilmiş. Yine de yükseltebilir miyiz acaba? Burada büyük kutularımız var. Bunları açsak mı? Birkaç seviye yükseltebiliriz aslında. Gerçi iki taneymiş ya. Boş ver. Başka karakteri çıkar zaten o da. Neyse kalsın. Bir savaş daha deneyelim. Bu toplu böyle tekli hesaplaşma değil de diğer türlü maplerde daha iyi oynanabilir. Toplu vurduğu için gördüğünüz gibi. O ikisi kapışsın. Ben şimdi onu alırım diyecektim. Alamadım. Ölecek miyim? Yok, ben onu öldüreceğim. Güzel. Şu karakter bayağı yavaş bu arada. Kaç vuruyor? 650 vuruyor. Yani aşırı da çok değilmiş. Dediğim gibi toplu vurduğu için bir tek o robot geldi. Robotu keseriz ya. Daha 4 rakibimiz var. Şuradaki yükü de alalım. 4 yükümüz olsun. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmediyseniz like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Gördüğünüz gibi hasta hasta <laughs> video çekiyorum. Hayır ölmeyeyim lütfen. Arkadaşlar robotu öleceğim. Ha, ölmedim. Oh be sonunda. Aa, Dynamike var ya. Öldüm arkadaşlar. Ama ben bunu nasıl öldüreceğim? Aa, robot takıldı peşine. Birazdan birinciliğimiz hayırlı olsun.
Şimdi gelir hatta. Nerede bu? Ve evet, easy. <laughs> Robot takılınca bu düşük kupalarda ölüyorlar robota hep. Az daha ben de ölüyordum ama. Arkadaşlar karakter bu şekildeymiş. Bu videoyu daha da uzun tutmak istemiyorum. Çünkü bu şekilde yani. Hani pek sevmedim. Aynı savaşları yapıp durmak istemiyorum. Pek bir konusu da yok. 8000 kupa olduk. Başka da kupa yükseltir miyim bilmiyorum. Tabi ara ara kasarım yine. 10.000 falan güzel gözükebilir 5 rakamlı, 5 haneli bir rakam olduğu için. Öyle yani arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.